İhlası tarif ederken de Hazreti Ali Efendimizin hicret sırasında Efendimizin yatağında yatması diye tarif etmiyoruz. Yatağında yatması fedakarlıktır. Fedai candır. Bakınız, Efendimiz hicret sırasında mağaraya Hazreti Ebubekir'le gidip de yatağındaymış gibi bir pozisyon yaratmak istedi ki zaman kazansın diye. Müşrikler gelsinler, yatağında mı değil mi derken bir mesafe kazansınlar diye birisi yatması lazımdı Efendimizin yatağında. Efendimiz deseydi ki, ey müminler, bu gece benim yatağımda kim yatıyorsa vuracaklar. Kim yatar deseydi, o zamanki Müslümanların hepsi talip olurdu. Hiç. Çünkü hepsi gitmiş şehit olmuş zaten insanlara. Efendimiz uğrunda böyle güzel bir şehadeti kim kaçırır? Hatta o asırdan sonra gelmiş olan da çağımızda bile bu yatakta yatacak, bana sorarsanız ben müminlere çok güvenirim. Milyonlarca mümin çıkar. Tek yatayım da beni bıçaklasınlar diyecek. O gün orada Hazreti Ali yattı biliyorsunuz. Ama bütün insanlardan farklı bir şey yaptı. İhlas böyle tarif ediliyor tasavvufta. Hazreti Ali o yatakta yattı. Tamam yatar. Ama uyudu. Bütün mesele burada. Cenab-ı Hak da ihlası böyle tarif ediyor. Hazreti Ali'nin Resulullah'ın yatağında yattıktan sonra %100 öldürüleceğini bildiği halde uyuması olayı ihlastır. Kadere tam teslimiyet. Kaderin saati gelir, öldürür, öldürür. Beni ilgilendirmez diyor adam. Beni ilgilendirmez diyor. İşte bu ihlas gönle ait bir olaydır. Bundan dolayı yine Sure-i Yusuf daha evvel de anlattığım gibi gönlü tarif ettiğinden, gönlü aktardığından bize en öz noktasından gelip gelip kader etrafında ışıklandırma yapıyor. Çünkü gönlün teslimiyeti, Cenab-ı Hakk'a dört dörtlük teslim olması aslında la ilahe, hiçbir kudret yoktur dedikten sonra kadere olduğu gibi teslim olmak lazım. İllallah, ancak Allah vardır diyoruz. La ilahe illallah demek bu demek. Bu kavramda aldığınız takdirde kadere bütün ayrıntılarıyla iman etmek zorundasınız. Aksi takdirde dışarıda yeni bir kudret ararsınız. Allah'tan başka. Şimdi la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim diyoruz sık sık. Hadis-i kutsidir. Niçin söylüyoruz?
Bir hadiseyle, garip bir hadiseyle karşılaştığımız zaman aman ya Rabbi, senin sözünden, senin iradenden başka hiçbir şey olamaz diyoruz. Hiçbir şey olamaz diyoruz. Hiçbir hareket, hiçbir söz olamaz. Ancak azametli olan senin kudretin vardır diyoruz. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derken. Peki bunu Hadis-i Şerif Efendimiz okuduğu zaman sordular. Havlden kasıt nedir? Hangi hareket Allah'a aittir? Hangisi değildir? Varsa değil olan. Efendimizin aynen tarifi. La havleyi. La havle. Hiçbir hareket yoktur. Aynen tarifi Efendimiz diyor ki, sineğin bir kanadı titreşirken bir saniyede 50 defa kanat titreşen sinek titrer. Her bir titreşimde Allah'ın ayrı müsaadesi gerekir diyor. Her bir titreşiminde Allah'ın ayrı müsaadesi gerekir diyor. La havle. Onsuz bir hareket olamaz. Emri ilahisi budur. La ilahe. Hiçbir kudret yoktur illallah. Ancak Allah vardır. Binaenaleyh Cenab-ı Hakk'ın kudretine böylesine yürekten sarıldıktan sonra Cenab-ı Hakk'ın kudretinin dışında hiçbir hadisenin olamayacağını kabul ettikten sonra tedbirleri uzatmak, takdire karşı ahmakça karşı çıkmak pek ayıp olur. O zaman yavaş yavaş kademe kademe iman potasındaki cevhere erir. Dün yanan ampul bugün yanmaz olur. İki defa kadere şüpheyle baktığınız zaman bitmiştir imanınız. Açıkçası yani hiç kimseye moral verelim diye yalandan İslamiyet öğretilmez. İki olayda kadere şüpheli bakın, üçüncüsünde bitmiştir imanınız. Çünkü Cenab-ı Hak eğer kaderle ilgili bir iman maddesi olmasaydı, amentüsünde üstüne basa basa hem kadere inanacaksın, hem hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanacaksın diye vurgulamazdı. Bu vurgulama bize gösteriyor ki imanınızın içerisinde kadere pek sadık olacaksınız. Kadere çok sadık olacaksınız. Takdir-i ilahinin değişmezliğini bileceksiniz. Ama değişmezlik nasıl bir değişmezliktir? Ustası yapmış çıkmış, haşa bir kompütür sistem yeryüzüne kurulmuş, bunu yapan da çekmiş gitmiş başka bir evrene de. Binaenaleyh bu değişmez. Vah vah vah, tüh tüh tüh. Böyle değil ki. Allah kendi kaderiyle her an hay sırrıyla beraber yaşıyor. Binaenaleyh kaderinin, takdir ilahinin şekli ne olursa olsun kendi istediği tarzda, istediği biçimde ve istediği kadar kendi takdirini kendisi değiştirebilir, tadil eder, hafifletir. Nitekim İmam Gazali'den Kaderin değişmesi de kader cümlesindendir. Yahut gelecek bir kaderin hafiflemesi de kader cümlesindendir diyor. Yani Cenab-ı Hak takdir ilahinin mutlak sahibidir. O kaderini değiştirmek kendisine ait bir keyfiyettir. Bizim atomumuzla, zekamızla dünyadaki bir takım bilgilerimizden buna ulaşmamız mümkün değildir. Bazen böyle uluslararası küfürler, küfür biliyorsunuz, Allah'la arasına perde çekmek kafir. Uluslararası küfürler vardır. Uzaydan gelecek bir tehlike belirdi. Rus ve Amerikan bilim adamları ortaklaşa bu tehlikeyi karşılayacaklar. Affedersiniz, kıçındaki pisliği ölçsen en aşağı 3 gram sidikten 5 gram bilmem ne var. Uzaydan Cenab-ı Hak'tan bir takdir gelecekler. Bu bilim adamları bunu uzaklaştıracaklar. Niye? Çünkü insanların nefsinde Allah'a karşı çıkmak hastalığı var. Sen Allah'san ben de benim diyor. Cenab-ı Hak da bunlar böyle söyledikçe uzay kapısını açtığı halde dört dörtlük uzayı gezsinler, seyretsinler, saltanat-ı ilahimi daha görsünler dediği halde ondan sonra efendim bir uzay gemisi vardı bir zaman. İsmi neydi biliyorsunuz? Gurur. İsmini Gurur koydular. Gurur. Challenger. Onun sen kime gururlanıyorsun dedi, aldı tersine çevirdi, şimdi arıyor. Hala bulamadılar neresinden kaçak yaptığını. Cenab-ı Hakk'ın takdirine, Cenab-ı Hakk'ın kudretine karşı teslimiyetten gayri çare yok. Ve gerek batıdan gerek doğudan uzaya giden astronotların hemen hemen hepsi bu teslimiyeti gösterir. Adamlar ona binerken, gemiye binerken, uzay aracına binerken kendi kendine ateisti de vardır, imanlısı da vardır, Hristiyanısı da vardır, Müslümanı da vardır. Nitekim şeyden, Rus şeylerinde, kapsüllerinde Müslümanlar da gitti. Bunların içerisinde çoğu ateistken uzaya gidip geldikten sonra Allah demeye başlar. Onların çoğuna da deli damgası basarlar ha. Adamcağız uzaydan başka görünüyor. Ben uzayda ezan sesi duydum dedi. Adama deli diye kapattılar. Bizimkiler de el birliği, adam deliymiş, ezan nereden çıkardınız, nereden duysun diye onlara katıldı bizim bazı alim diye geçinen dangalaklar da. Halbuki adam resmen ezan sesi duyduğunu söyledi ve NASA'nın kayıtlarında var. NASA'nın kayıtlarını açıkladılar 3 sene evvel. Orada ezan sesi duyduğunu söyledi adam. Onun için uzaya gidenlerde yahut ilmin ufkuna gidenlerde Cenab-ı Hakk'a karşı iman daha çok olur. Daha çok olur da geriden oturan itler ürer.
Biz karşılayacağız, uzaydan tehlike gelirse biz dünyamızı koruruz diye o zağarlardır. Hani şeyde asıl koyunu büyük çoban köpekleri bekler de zağarlar kek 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 ürer durur. Bunlar o zağarlardır. Cenab-ı Hakk'ın takdirine karşı çıkmak isteyenler. İşte Sure Yusuf'un bu bölümünde bizim için en önemli olan hadise Yusuf'un şimdi 11 yıldızla güneş ve ayın secdesini gördüğü rüyası bu andan itibaren başlıyor. Hz. Yusuf 11 yıldızın kendisine secde ettiğini görmekle insanda mevcut 11 hususiyetin kötü taraflarının hepsini değiştirecek. Meskeneti gayrete çevirecek, cebaneti cesarete çevirecek, hisseti sehaya çevirecek, gururu tevazuya çevirecek ve böylece insanın 11 tane hususiyeti insanın gönlüne secde edecek ki Hazreti Yusuf'un rüyası tahakkuk etmiş olsun.